Şahstan doğru değil yani. Şimdi kişiyi belirtmek iyi değil. Ama bir güveni sağlamamız lazım. Yerel seçimde biz Yeni Refah'a inşallah talibiz. Gülpınar liyakatli, dürüst ve de tecrübeli. En azından haramı halala, halalı harama katmamak adına bunu değerlendiriyoruz.
Günü gününde ona veriyor abi.
Efendim?
Günü gününde biz ona veriyoruz. Yani ben 34-35 senedir DEM'den başkasına vermiyorum. Ama Zeynel abi de hiçbir şeysini görmedi abi. Bu selde gördüğü, bu depremde gördüğü, bu şeyde gördüğü bu iştir yani. O yüzden bu iştir yani. Bir de ben yani iyi olsa da vermem. Dem dışında başka bir partiye.
O aklı olan AK Parti'den vazgeçer mi? Ya AK Parti'den iyisi, AK Parti'den iyisi yok işte. Zeynel Abidin de 10 numara, tam Urfa çocuğu. İyi işte, bundan iyisini bulacağız.
Yerel seçimde ben kendim HDP'liyim. DEM Parti'ye kullanacağım oyumu. Ve bu şekilde. Hani benim için çok fark etmiyor. Yani bu şu an mevcut düzenin karşısına saksıyı koysalar da ben saksıya oyu kullanacağım. Bu mevcut belediye başkanına oyumu kullanmayacağım. Belediyecilik anlamında Şanlıurfa'da neler yapılmış? Önce bir bunu konuşmamız lazım. Çünkü yıllardan beridir belediyecilikte AK Parti ve onun gösterdiği belediye başkanları mesela yönetimdeler. Şimdi örnek veriyorum mesela Eyüpiye Mahallesi'nde, ondan sonra Tepe Mahallesi, ondan sonra Gümüşkuşak Mahallesi, Hayati Harrani Mahallesi, Eyüp Nebi Mahallesi. Hani buralarda gerçekten belediyecilik anlamında ne yapılmış? Hiçbir şey. Koca bir hiç elimizde var. Bundan dolayı ben değişmesi taraftarıyım. Yani değişsin, yeni insanlar gelsin, yeni simalar görelim. Daha aklı başında insanlar gelsin. Hani belediyecilik anlamında ne yapılabilir? Projeleriyle insanlar bize gelsin. Herhangi bir şey yapılmamış. Biz gerçekten tekrar AK Parti'den aday gösterilen Zeynel Abidin Beyazgül'e oyumuzu kullanırsak yani gerçekten şuursuz olduğumuzu gösterir. Yani tekrar onu aday göster, tekrar onu belediye başkanı yaparsak bu bizim Şanlıurfa milletimizin gerçekten demek ki akıl melekeleri ve şuuru yerinde olmadığının bir göstergesi olur. Çünkü yapılan bir şey yok hocam. En güzel yaptıkları şey belediye hizmet binalarını değiştirdiler. Yeni binalar kendilerine inşa ettiler. Ondan sonra torpil, nepotizm, akraba kayırmacılığı, bunlar had safhada yani. Bunlar gözle görülüyor yani. Şimdi bugün belediyenin aldığı personelleri bir incelediğiniz zaman hani görürsünüz soy ismi aynı binlerce insan var yani. Bunlar hepsi torpilden, hepsi kayırmacılıkla, iltizamla girilmiş İnsanlardır. Yani şimdi biz bunları gördüğümüz zaman neden bunlara oyumuzu kullanalım?
Dün yağmur yağdı, bir saat daha devam etseydi biz evimizde yatamıyoruz sel korkusundan. Sahada herhangi bir ekip görebiliyor musunuz? Sahada yetersiz, büyük şehir olmasına rağmen 2-3 araç görebiliyoruz yani.
Sel korkusu var mıydı hiç?
Sel korkusu vardı. Yani bir saat daha devam etseydi Antalya'yla bir farkımız kalmayacaktı. Ya da geçen seneyle bir farkımız kalmayacaktı.
Kendim 15 senedir muhtarım. Mevcut belediye başkanından söz verdiler. Her köye bir taziye evi yapacak dediler. Ben kendi imkanlarımla, akrabalarımdan topladığım parayla taziye evi verdim. 4 senedir yazışmalarım var. 4 senedir yazıyorum. Taziye evi halı vermedi. 15 senedir muhtarım. Yüzünü görmedim. Bir seçim arifesinde gördük oyun istemek için. Onun dışında ne randevu verdi ne görüşebildik. Yeni Refah, değişim zamanı. Yani o eski şeyler eskide kaldı. İnancınız olsun, değişime bir ihtiyaç vardı. Kasım Gülpınar üstüne tuz biber oldu. Çünkü güven sağlıyor. Rant yok, torpil yok. O yüzden üstüne yani kör göz istedi bir göz, Allah verdi iki göz. Yeni Refah.